Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Detaylı, kapsamlı yapacağınız yatırımlardan önce araştırmalarınızı mutlaka yapın ve bu videoyu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel pazarlar diliyorum. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Trump'tan kritik açıklamalar geliyor arkadaşlar. Trump faiz indirimlerine ilişkin detayları konuştu. Biz de bu videoda bunu ele alacağız. Piyasalarda yine tekrardan bir ufak hareketlilik var. Ethereum iki bin beş yüzün üstüne başarılı bir şekilde yükseldi. Aslında bahsetmiş olduğumuz seviyelere çok daha yaklaştık arkadaşlar. Trump'ın da açıklaması burada çok önemli bir rol oynuyor. Terra Luna Lunc, Mantrom Coin ve Ripple'ı konuşacağız. Bu videoda aynı zamanda Bitcoin, Ethereum ve kritik açıklamalara yer vereceğiz. Mutlaka videoyu sonuna kadar ileri sarmadan izleyin. Önemli açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. TAKCoin, Trump A I Coin başarılı bir şekilde arkadaşlar e, leveli, seviyesi yükseldi. Fiyatı arttı. Şöyle on sekiz gün on bir saat var. Diğer fiyata yükselmesi de sıfır nokta sıfır yirmi bire yükseldi fiyatı. Üçüncü etaptayız. Listelenme etapındayız arkadaşlar ve e, listelenme duyurusunu da bekliyoruz. En azından şu tarihte ya da bu tarihte gibi bir listelenme duyurusu gelirse çok iyi olur. Çünkü bizler de bir Trump Coin yatırımcısıyız ve bir an önce artık listelensin, paramızı alalım istiyoruz. yüz altmış iki bin elimde adet olarak Trump Coin var. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda sizler de ön satışa katılabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi öncelikle iki önemli açıklama. Biri Vitalik Buterin'den, yani Ethereum'un kurucusu. Diğeri de bizzat Donald Trump'tan. Donald Trump şunları söyledi. Neredeyse herkes Fed'in yakında faiz indirimi oranlarını düşürmesi gerektiği konusunda hemfikir. Sürekli geç kalmasıyla ünlü Powell ise muhtemelen yine işi batıracak diye bir açıklama yaptı. Burada zaten e, Donald Trump'ın en az üç dört kez bir söylemi vardı. E, Powell faiz indirimini indir ya da Fed faiz indirimini indirmeli gibi net açıklamaları vardı arkadaşlar ama e, şu an gelinen noktada Donald Trump'ın e, yine bir açıklaması daha eklenmiş oldu bu açıklamalara. Fed'in faiz indirimi indirmesi gerektiğini bizzat vurguladı. Öte yandan yine Ethereum bence önemli bir etken. Ethereum cephesinde Vitalik Buterin'in Ethereum'un gelecekte gelişimini görüşmek üzere Çinli geliştirmecilerle bir araya gelecek diye bir açıklaması oldu. Çinli iş adamlarıyla ve geliştiriciler, validatörlerle belki de e, bir araya geliyor Vitalik Buterin, yani Ethereum kurucusu, ki bu da bence Ethereum'u orta vadede yükselişe e, yükseliş sinyali verecek bir e, haberdir arkadaşlar. İki önemli haberle başlayalım. İki güzel haberle başlayalım istedik. E, bir diğer haberimiz dün de bahsetmiş olduğumuz Donald Trump'ın iki ila üç hafta içerisinde gümrük tarifelerini açıklayacağı yönünde haber var ki bu da net bir haber. En az iki üç hafta içerisinde e, Haziran'ın ortasına doğru gümrük tarifeleri güncelleniyor ve gümrük tarifeleri düşürülüyor. Bu da piyasalara zaten direkten boğa havası katacaktır.
Evet, gel gelelim şimdi konumuza. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'in yüz bin dolar üstü kalması Ethereum için oldukça önemli. Ethereum cephesinin iki bin dolar altına düşmemesi çok çok önemli. Ethereum'un iki bin beş yüz dolar üstü kalması çok önemli. Bu üç önemli maddeyi unutmamak lazım. üç, iki bin beş yüz Ethereum üstü kalırsa, Ethereum iki bin beş yüz üstü kalırsa, iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz arası yatay kanal oluşturursa, daha önce geçmişte bu yatay kanalda yükseliş verdiğini konuşmuştuk dün. yüzde altmış beş yükseliş verdiğini konuştuk. Eğer bu yatay kanalda kalmaya devam ederse en aşağı şu anki fiyat itibariyle yüzde otuz üç bin üç bin iki yüz arası bir fiyata Ethereum'un oturması kuvvetle muhtemel önümüzdeki haftalarda görünüyor arkadaşlar. Bu da altcoin'lere en aşağı yüzde yirmi yüzde otuz, belki de bazı altcoin'lerde yüzde elliye varan pump'ı getirecektir. Bunu buradan belirtelim. Ethereum'un bu yükseliş sinyali verdiğini buradan bildiriyorum. Bitcoin'in yüz bin dolar üstü kalması niçin önemli? Ethereum için önemli. Bitcoin yüz bin dolar üstü kaldığı sürece arkadaşlar Ethereum cephesinde her an eli kulağında bir pump gelebilir. Ama Bitcoin yüz bin dolar altına sarkarsa, özellikle e, belirtmiş olduğumuz yüzde dört ve yüzde dokuzluk hareketler Bitcoin'de gelirse, yani doksan bin ila şöyle gösterelim ve doksan yedi bin, bunlar Bitcoin'in destek seviyeleri. Bu noktalara düşerse işte o zaman Ethereum için tehlike çanları başlar. Altcoin e, rallisi de e, ne, ne olmuş olur? Rafa kaldırılmış olur. Ama ve lakin bu olumsuz senaryoydu bu arada. Bu senaryo gerçekleşir mi? Şu anda bu senaryonun gerçekleşme ihtimali yüzde on. Neden yüzde on? Bakın Donald Trump'ın açıklamaları çok çok önemli. Yine söylüyoruz. Yakında Fed'in bir faiz indirimi yapacağı söylentileri var ve bu söylentiler çok çok kuvvetli. Fed faiz indirimi yaparsa işte o zaman arkadaşlar piyasalarda bir e, bahar havası, bir boğa sinyali net bir şekilde göreceğiz. Ki Fed'in de zaten e, yanlışım varsa düzeltin, Haziran ayı içerisinde faiz indirimi yapması bekleniliyor. Bunu da buradan belirtelim. E, az bir zaman kaldı. on sekiz Mayıs'tayız. Az bir zaman kalmış gerçekten de. Şimdi gel, gel gelelim şu Lunc Coin'e, Mantra Coin'e, bir de Ripple'a. Altcoin'leri konuşalım, yorumlayalım biraz da. Şimdi öncelikle arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz Ethereum üç bin dolar üstüne şayet atarsa Lunc Coin'de ortalamada yaklaşık yüzde on altı ila hemen hemen arkadaşlar yüzde elli ikiye varan, bak yüzde yirmi ila yüzde elli arası bir fiyat oturması beklenir. Burada Lunc Coin'in bir sıfır silmesi de yine kuvvetli ihtimaller dahilindedir. Lunc Coin bir sıfır siler, geçmişte çok sildi. üç sıfır bandına oturdu. üç sıfır bir dolara geçmişte çok sık oturdu. Lunc Coin'de yine üç sıfır bir bandı görünüyor. Bunun içinde ortalamada arkadaşlar şöyle aldığımda yaklaşık olarak yüzde yetmiş beş bir hareket sinyali veriyor şu anki fiyat itibariyle. Geçmişte bunu yaptı dedik. Geçmişte yüzde yüz otuz dörtlük bir yükselme verdi burada görmüş olduğunuz üzere. Yine şurada dip seviyeden yaklaşık olarak şöyle aldığımda şu dip seviyeden yüzde seksen yedi ve şu ikili tepe bence en önemlisi. Dipten yüzde üç yüz yüzde dört yüz oranında yükselmeler verdi arkadaşlar. Lunc Coin bunu yapmayı sever. Lunc Coin'de e, üç dört aylık bir sabır sınavı olur her zaman. Genelde bu üç dört ay sürer. Bu beş altı ay sürdüğü de olur. Ama ve lakin sonrasında ne olur? En aşağı yüzde yirmi, ortalama yüzde elli, maksimum yüzde otuz, yüzde kırk bir yükseliş sinyali bir, e, Lunc Coin verir. Lunc bunu geçmişte yaptı, yine yapacaktır.
Öte yandan Mantrom Coin çöken bir coin yine. Mantra. Mantra yatırımcıları var. Bizi izleyen, biz de bir mantra yatırımcısıyız. Biz de mantrayı konuşmaya çalışıyoruz. Şöyle ufak da bir mantrayı konuşalım. Mantra cephesinde arkadaşlar fiyat bandında öncelikle şuradaki yükseliş yakımla birlikte gelen yüzde otuz yedilik yükselişti. Daha sonra burada bir on beş dakikalıkta ne yaptı? Yatay oluşturdu. Daha sonrasında dipten yaklaşık olarak şöyle aldığımda arkadaşlar bu Ethereum hareketiyle birlikte yüzde on iki yükseldi. Mantra'nın burada yüzde on iki yükselmesi bariz Ethereum hareketidir. Yine Ethereum'da hareket gelmesi durumunda en aşağı yüzde on beş, ortalamadaysa arkadaşlar yüzde şöyle alalım yüzde yirmiye kadar bir yükseliş verir. Yani şuradaki direnç seviyesi bizim kırk dokuz sente kadar yüzde yirmi beş yüzde yirmi arası bir yükseliş verir. Ethereum'la birlikte burada bir yükselen kanal mantra çizer. Ayrıca mantranın kendi içinde yakım yapması lazım. Yakımla ilgili bir detay gelmedi. Geldiğinde sizlere belirteceğim. Yakım yaparsa şayet Ethereum'a bakmaksızın yine yükseliş gelecektir mantra coin'de. Ama ve lakin şu anda gidişatın ben pozitif olduğunu söyleyeyim ve elimden geldiğince nakdimin yettiğince düşen noktalardan irili ufaklı toplamaya çalıştığımı da belirteyim arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden T A C Coin incelemeyi, Trump A I Coin incelemeyi, ön satışa katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Ee, bizler de bir Trump A I Coin yatırımcısıyız ve listelenmesini bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.